Hüseyin Özkök bizlerle. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Demet, günaydın, hoş bulduk. İyiyim, çok teşekkür ederim. Yaz sıcakları e, kendini hissettirmeye başladı.
Başladı mı? Evet.
Başladı, evet. E, otuz beş derecelere falan çıkıyor sıcaklık. E,
Kalabalıklaşmalar başladı mı?
yani çok kalabalık olduğu söylenemez ama e, henüz okullar tatil olmadı ya.
Hı hı.
Daha bu hafta tatil oluyor. Dolayısıyla herhalde artık bu ay sonu itibariyle e, iyicene kalabalıklaşmaya da başlar okul tatiliyle birlikte.
Muhtemelen. Peki konu başlıklarımız var.
Evet,
Kulüpler Dünya Kupası ile başlamak istiyorum ilk önce. Bazılarını tabii saatlerden dolayı pek, hatta ben hiç takip edemiyorum ama saatler uyduğu karşılaşmalara baktım.
İzleyemiyoruz, evet.
Dün akşam da birkaç tanesini izledim. Sizin için nasıl gidiyor turnuva?
E, turnuvada iyi maçlar da oldu ama çok böyle vasat karşılaşmalar da oldu.
Sanki biraz daha bu son on altı turuna yaklaşınca gaza basar takımlar.
Özellikle seyirci, evet, kesinlikle öyle Demet. E, bir kere şunu söylemek lazım. Seyirci konusunda FIFA bayağı zorluk çekiyor. E, bütün karşılaşmalar dolmuyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu şampiyonaya e, FIFA beklediği seyirciyi henüz toplayamadı. Tamam, bazı maçlarda stadyumlar tamamen doldu. Orada da takımların adları e, rol oynuyor tabii ki. E, ama sonuçta FIFA'nın beklediği şekilde e, bir seyirci e, kalabalığı yok.
Hı hı. Evet.
Ha, önümüzdeki sene Dünya tabii.
Ama bu turnuva ile ilgili mi? Amerika Birleşik Devletleri'nde olmasıyla mı ilgili?
Şimdi kulüplerin Dünya Kupası'nı bir ülkede organize etmek e, kolay değil.
Hı hı.
Çünkü sadece kulüp taraftarının oraya gitmesini bekliyorsunuz.
Tabii.
Ama bir milli takım, yani önümüzdeki sene e, ku- Dünya Kupası olduğunda göreceğiz ki e, milli takımlar orada olduğu için e, bütün ülkenin her türlü takımının taraftarı da orada olacak ve statlar bence tamamen dolu olacaktır e, Dünya Kupası'nda ama burada sadece kulüpler söz konusu olduğu için her kulüp kendi taraftarını bekliyor stada.
Hı hı. Tabii.
Tamam, e, büyük takımlar e, dünyada da çok taraftarları olduğu için seyirci çekiyorlar. Orası da kesin.
Hı hı.
Ama e, genel anlamda baktığımızda seyirci konusunda e, sorun var Demet. Ama bunun yanında da e, çok güzel yeni uygulamalar da var.
Evet.
Mesela hakemin gözünden, aslında kulağından seyrediyoruz. Kulağındaki kulaklıkta kamera monte edilmiş. E, hakemin gözünden e, maçları zaman zaman izleme veya da işte tekrarlarını izleme olanağı var. Bu güzel bir e, olay.
Evet.
E, hakikaten değişik bir e, izlenim edindiriyor bize. E, ama bunun da ana amaçlarından biri aslında Demet, bu kameranın oyuncuların hakemlere uyguladıkları tacizleri daha da azaltmak. Şimdi hakem hani e, oyuncu hakem üstüne yürüyor.
E, ve yürüdükten sonra da hakemin üzerine bir şeyler söylüyor. Orada işte sarı kart göstermiyor bazen hakem, işte niye göstermedi yorumları yapılıyor falan. Şimdi burada e, mikrofonda olduğu için oyuncunun söylediği net şekilde e, duyuluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla oyuncular da bunu gözetip e, hakemlerin <laughs> üstüne daha az yürüyüp daha az söz söyleyeceklerdir diye İ F A B'ın e, açıklamasında vardı daha önce. E, onun haricinde işte bu yeni kural, sekiz saniye kuralı bilmiyorum ben rastlamadım, uygulandı mı? İşte hakem anons ediyor VAR kararlarını stadyumda. E, monitörde e, hakem orada inceleme yaparken e, aynı görüntüler sadece televizyonlara değil stat ekranlarına da verilmeye başlandı. E, bunun gibi teknolojik yenilikler var.
Evet. Uygulamalar.
Evet, uygulama var. Takımlar e, yedek oyuncular için kağıt doldurmuyorlar. Maçtan önce on, e, takımlara birer tablet veriliyor. O tabletlerden girip elektronik olarak sisteme dahil ediyorlar yedek oyuncuları da.
Hı hı.
E, güzel değişik uygulamalar var, teknolojik uygulamalar. Yeni kuralların bazıları işte karar verilen uygulanıyor. E, böyle bir Kulüpler Dünya Kupası izliyoruz. E, burada da işte
Biraz yeni nesil futbol gibi değil mi?
Evet, evet, yani te- teknolojinin biraz daha dahil olduğu bir futbol izliyoruz şu anda.
Evet.
Ee, bir de şey e, geliştirilmiş yarı otomatik offside teknolojisi de uygulanıyor.
Hı hı.
Mesela e, eğer on santimetreden fazla bir oyuncu offside'deyse yardımcı hakeme uyarı gidiyor. Böylece geç bayrak kaldırması önleniyor bununla birlikte. Çok güzel bence bir uygulama bu mesela. Ben bunu çok sevdim.
Evet.
on santimetrenin altındaysa yardımcı da biliyor ki e, bu bayağı e, böyle şey milimetrik bir offside. E, dolayısıyla devam ettiriyor. Bunda da amaç hem yardımcı hakeme yardımcı olmak hem de e, hani Muslera'nın yaşadığı gibi böyle e, gereksiz sakatlıkların önüne geçmek veya azaltmak onları.
Hı hı.
E, maçlara baktığımızda e, A grubunda iki maç sıfır sıfır bitti. B grubunda Paris Saint-Germain ve Botafogo üçer puanda. C'de Bayern Münih üç puan, Boca ve Benfica birer puandalar. D'de Chelsea ile Flamengo üçer puandalar. E grubunda River üç, Inter ve Monterrey birer puandalar ki Inter bir akşam Monterrey ile berabere kaldı. Sürprizdi.
Evet.
F grubunda da e, Mamelodi Sundowns'la üç puanda, Dortmund'da Fluminense birer puandalar. G ve H grubu.
Fluminense Dortmund maçına baktım ben, hatta maç sonu açıklamalara da baktım. Ee, Niko Kovac'ın bir açıklaması vardı. Çok fazla nem var, biz bu neme alışkın değiliz. Ee, Fluminense çok daha alışkındır e, dedi. Onun da böyle bir yorumu vardı.
Şimdi Amerika Amerika Birleşik Devletleri devasa bir coğrafya demek. Sen de çok e, yakın biliyorsun.
Tabii.
E, dolayısıyla her şehrin iklimi ayrı.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, onların oynadıkları e, New York'ta oynadılar galiba. Değil mi? New York'ta oynadılar, New Jersey'de, MetLife'da oynadılar, Dortmund.
Evet.
E, oralarda e, şu sıralar demek ki bayağı nem var. Denize de yakın olduğu için e, bayağı bir nem olmuş olabilir.
Hı hı.
Doğrudur.
Evet, yazın bayağı sıcak oluyor.
E,
MetLife'da oynadılar.
Evet. E, dolayısıyla e, bunlar artık kabul edecekler. Çünkü çok büyük paralar kazanıyorlar. Onu da söylemek lazım.
Evet.
E, Kulüpler Dünya Kupası şimdilik böyle hani bir saatler Avrupa takımlarını biraz daha böyle seyredebilir saatlere koyuyorlar özellikle. E, işte seyredebildiğimizi seyrediyoruz ama dediğin gibi o gece yarılarında kalkıp seyretmek çok zor.
Çok büyük paralar dediniz. Şimdi o konuya bir parantez açalım istiyorum. Tam net tabii rakamları bilmiyorum ben ama e, çok büyük paralar kazanacak takımlar da var.
Tabii.
Hatta şöyle bir şey de duydum. Tabii e, çok fazla maç yapmaktan e, birçok oyuncu da e, şikayetçi aslında ama kulüplerde bu kazanılan paralardan e, büyük bir prim e, oyunculara da dağıtmayı düşünüyormuş bazı kulüpler tabii.
Evet. Bazı kulüpler ekstra düşünüyor.
Hı hı.
FIFA'da ayrıca bu ödediği primlerden futbolculara da prim ödenmesini şart koştu.
Hı hı.
E, sonuçta bu böyle hani ben sana hep söylüyorum ya, Infantino'nun icadı bir turnuva olduğu için böyle zoraki yapılmış.
Bu daha katlanılabilir kılıyor herhalde prim olayı.
E, dolayısıyla katlanabilir kılıyor. E, ama hep şey, Çeferin'in de UEFA Başkanı'nın söylediği bir şey var Demet. E, onu da zaman zaman ben dile getiriyorum. Hani kulüpler e, hem çok para kazanmak istiyorlar hem çok, az maç oynamak istiyorlar diyor. <laughs> Ama bunun yapılabilirliği yok yani. Ne kadar çok maç o kadar çok para. Çünkü yayıncılar ancak yayınladıkları maçlar için para ödüyorlar. Yani az maça niye çok para ödesin yayıncı?
Evet. Tabii.
Dolayısıyla buna razı olacaklar. E, kendileri istediler. Çünkü bu ilk turnuva hayata geçmek için konuşulduğunda Avrupa kulüpleri kabul etmiyorlardı. Ama sonra Infantino paranın ucunu gösterince e, kabul ettiler hepsi. Girişte bütün kulüplere dokuz buçuk milyon dolar veriliyor. E, bunun yanında işte kazanan kulüp e, toplamda yüz yirmi beş milyon dolara kadar para kazanabilecek yani Demet. Bu da hakikaten reddedilir bir şey değil gibi. <laughs>
Peki buradan şimdi şu Bayern Münih Auckland maçına bir geçelim. on sıfırlık sonuç. E, Auckland'la ilgili e, bir amatör takım nasıl bu kupaya katıldı soruları var. Size yönelteyim ben bu soruyu hemen.
Evet, şimdi e, bu bir konfederasyonların e, kupası aslında. Konfederasyonlara bağlı takımlar burada otuz iki takım olarak e, bir dünya kupası oynuyorlar. İşte bazı konfederasyonlar çok güçlü, UEFA gibi çok ülke olduğu için on iki takım katılıyor. Diğer büyük konfederasyonlardan dörder takım katılıyor.
Hı hı.
Bir de Okyanusya Konfederasyonu var ki Okyanusya Konfederasyonu'na bağlı ülkeler dünyanın en zayıf futbol takımlarına sahip. Bunların en kuvvetlisi aslında Avustralya'ydı Demet, ama Avustralya burada köreldiği için Asya Konfederasyonu'na geçti.
Evet.
E, şimdi burada en güçlü konfederasyon, e, federasyon Yeni Zelanda kaldı. E, diğer e, on iki ülke e, çok vasat, işte adalar, şunlar bunlar, Brunei adaları bilmem ne.
Hı hı.
E, bunlar çok vasat ülkeler. E, Yeni Zelanda takımları da burada tabii ki ön plana çıkıyor.
Evet.
Bu takım Auckland City amatör olduğu halde e, konfederasyon şampiyonu olduğu için o kupaya katılıyor. Bence bir beis yok. E, ama e, tabii ki e, arada bir güç farkı olduğu da <laughs> Bayern maçında olduğu gibi ortaya çıkıyor.
Tabii ki. Avrupa Kupalarında sezon kura çekimiyle birlikte açıldı. Bugün de temsilcimiz Beşiktaş için muhtemel rakipler belli olacak.
Evet, e, Avrupa Kupalarında e, sezon hayırlı olsun diyelim. Kura çekimiyle, biliyorsun kura çekimleri de çok ilgi çeken e, olaylar, e, et- etkinlikler.
Evet, keyifli oluyor. Sizinle bir tane yapmıştık, çok güzeldi. Denk geliriz belki yine bu sezon.
Evet, evet. E, tabii tabii mutlaka geliriz. Beş tane takımımız var.
Hı hı.
E, birinci tur çekimleri dün yapıldı Demet. E, birinci eleme turu çekimleri. Bugün de ikinci eleme turu çekimleri yapılacak. İkinci eleme turundan itibaren de Beşiktaş Avrupa Ligi'nde, Başakşehir'de Konferans Ligi'nde yer alacağı için onların muhtemel rakipleri belli olacak.
Hı hı.
E, şimdi Beşiktaş, e, Beşiktaş ve Başakşehir çekilecekler. Denilecek ki işte e, birinci eleme turundan şunun galibiyle Beşiktaş oynayacak denecek.
Evet.
E, dolayısıyla e, öyle bir durum söz konusu. Beşiktaş maalesef seri başı olamıyor. Bu durumda mesela Shakhtar Donetsk ilk turdan itibaren katılıyor Avrupa Ligi'ne.
Hı hı.
Eğer Shakhtar Donetsk ikinci tura geçerse e, rakibini eleyip Beşiktaş'ın rakibi olma ihtimali var, Arda Turan'ın takımı.
Evet.
E, böyle de bir durumun söz konusu. E, bugün e, onları da öğrenmiş olacağız. Beşiktaş ve Başakşehir'in muhtemel rakiplerini. E, kura çekiminde dediğin gibi her zaman e, güzel oluyor.
Keyifli oluyor.
Gerçi bunlar bu kadar tabii birinci eleme turları falan çok cazip değil ama yine de ben baktım dün.
Tabii.
Özellikle bugün de bir, bizim takımlarımız olacağı için yine de bir seyredeceğim.
Aynen öyle. Son soru olsun. K A S Konferans Ligi'nden ihraç edilen Drogheda United'ın itirazını reddetti.
Evet, yine bu çok kulüplü sahiplik olayının bir ürünü.
Hı hı.
Ee, yine bu seneki vakalardan biri. E, Drogheda United'la Silkeborg Danimarka takımı aynı sahibe ait ve ikisi de Konferans Ligi'nde e, oynamaları gerekiyordu. E, ancak e, Drogheda United'ı UEFA ihraç etti. Çünkü iki takımın da sahibi aynı ve e, yönetimde etkili. Dolayısıyla e, bunlardan bir tanesinin ihraç edilmesi gerekiyordu ve ligde durumu daha kötü olan geçtiğimiz sezonda Drogheda United ihraç edildi.
Evet.
Kas'a gittiler. Ben söylemiştim zaten Kas'ta bir başarı elde edemeyecekler. Çünkü Kulüp Leon da Kulüpler Dünya Kupası için Kas'a gitmişti, itiraz reddedilmişti. Yine aynı şekilde Drogheda United'ın da itirazı reddedildi. E, Konferans Ligi'ne yüz on takım yerine yüz dokuz takım katılacak. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ne seksen iki, Avrupa Ligi'ne de kırk beş takım katılıyor.
Evet.
Crystal Palace'ın da durumu var ama onu artık bir dahaki yayınımızda konuşuruz.
Peki, süre de bitti. Teşekkür ederim size. Tekrar güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Selamlar herkese. İyi günler.